<laughs> Çektim kendimi pislikten, suçtan, kavgadan, işsizlikten <laughs> Aramış kuzenim ama kimsin sen? para var ağla çünkü ben seni gibi kezban sikme İşim çok, işim arabana son ses Uyumadan yorulmadan kameraya poz var Kafamı çok kocalama sana da bak kroşe Kaçamadım yine senin gacı bana monte ha. Ati bu gece mi konser arada bir derede de bize de mi gelsen ya Kendi odanı bir göster iki dakikada hemen değişir atmosfer Paf, pafladım odanda hem de abinin yatağında Roketledim çarşafı bulandı evde şans mı acaba dedi zeki kız maşallah Bir baktım arkada lev beç dönmesi kalçak Kondom mondom yok sen al azacak ağza çok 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 Bak kafam çoktan moko ko goy goy çok tam camo, loko Koş koş bak kaçlık istersen cüzdan fresh her renkten bol bol Oh no mos mos popo tek shotla haribo oldun Olca koyduk yine Onun tek dostu Hava sıcak ama tavrım soktur Ve sen rahat ol 90 son tur Baby gel arkana yaslan ve seyret Üstümde Gucci ve takım nakde like, Katladım rakamlar teklif reddet Ben hala aynı numara aynı cadde Kendime hedef koydum artık kaymet Dün bana gülenler hep dedi vay be Güzel günler yakın ve de biraz sabret Herkese gül ama kimseye güvenme Mor ya da sarı bak dumanları çeksem Baby bana gel seni arıyorum tek sayısal lotu Yaşım kadar milyon Mercedes bingo Balca koyduk yine de ekle Dedim boygo yapma sevme Kaçın. Evren bana çar bul. Dur. Eren öldü. Zora yedim. ne kanka sekme işte. Zülfü bileyim oğlum. açınca. <gülüyor> <gülüyor> Benim ayarım kötü değil senin ayarın çok iyi aynen. Ya zıplama diyorum. Ya git abi. Zıplamak ne alakası var? Bu orospu şey. Sağacak bir şey değil sanırım. Harbi lan. Aynen Aynen inşallah alır kanka. Ahmet batıyor. Karaydı baş. Pantı da kırılacak şimdi. Baş. Bu bon, ne eşek gibi pot. Aynen abim. Al al al. Abo. Ekran açsın biri. Nefes yapma. Ne yapayım ne Ahmet ananı götürme sikiyim senin. Eren <laughs> <laughs> herkes ölüyor ya. Eren bir ben de itin. Yemek yedim ama lan kuyum geldim. <laughs> Eren ben de itin şansın mı? Eren bizi atalım mı? <laughs> Sen ben çok konuşuyorsunuz <laughs> ya. Gel. Allah. Ya çıkacaksın Evren ya susacaksın ya da ben çıkacağım.